Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar haftanın son işlem gününe on dört seksen dokuz seviyesinden başladı. Dün tüm dünyanın gözü Antalya'da Türkiye'nin arabuluculuğunda gerçekleşen Rusya-Ukrayna Dışişleri Bakanlıkları toplantısındaydı. E, toplantıdan nihai bir barış anlaşması çıkması beklenmese de e, bazı olumlu somut adımlar atılacağı tahmin ediliyordu açıkçası. E, ancak zirve sonucunda ufakta e, arkadaşlar barışın görülmediği anlaşıldı. E, bu sebeple zirve öncesinde on dört yetmiş bir seviyesinde e, seyrediyordu e, dolar T L kuru. E, gün içinde on beş T L seviyesine kadar yaklaşmış oldu. E, diğer tarafta baktığımız zaman da arkadaşlar e, dün açıklanan veriyle A B D'de yıllık enflasyon Şubat ayında yüzde yedi virgül beş seviyesinden yüzde yedi nokta dokuza yükselmiş durumda. E, enflasyon verisi sonrası A B D Hazine Bakanı Yellen de Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik e, saldırısı nedeniyle enflasyonun bu yıl rahatsız edici düzeyde e, yüksek kalmasının beklendiğini ifade etti. E, önümüzdeki hafta F E D toplantısı var biliyorsunuz ve F E D toplantısında e, açıklanacak faiz kararı ile e, ne ölçüde sıkılaşma mesajlarının verileceği de e, piyasanın da yakın takibinde olacak diyelim. E, öteki yandan bugün açıklanan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ocak ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistikleri yayımlandı. Ödemeler dengesi Ocak'ta yedi virgül on bir milyar dolar açık verdi arkadaşlar. Böylelikle iki bin on yedi Aralık ayından bu yana en yüksek cari açık kaydedilmiş oldu. Yine dolar T L paritesi bu sabah itibariyle arkadaşlar on dört doksan beş doksan altı seviyesinde işlem görüyor. Bir süredir devam etmekte olan jeopolitik riskler ve güçlü dolar endeksinin yarattığı baskı çerçevesinde dolar T L paritesindeki risklerin yukarı yönlü olduğunu söylemekte fayda var. E, teknik görünümü incelediğimizde dolar T L paritesinin günlük grafikte e, bir yükseliş kanalı oluşturmuş olduğunu görüyoruz zaten. E, kanalın alt ve üst sınırlarını göz önünde bulundurduğumuzda e, kurda kısa vadeye ilişkin on dört seviyesiyle on beş bandında e, ön plana çıktığını görüyoruz arkadaşlar. E, dolar T L kurunda on dört seviyesi altına e, inmediği müddetçe olası geri çekilmelerin e, sınırlı kalacağını e, göz önünde bulundurmak lazım. E, diğer taraftan on beş seviyesinin aşı, aşılması durumunda ve günlük grafikteki kanalın e, yukarı yönlü kırılması durumunda ise yükseliş eğiliminin hız kazanması e, beklenebilir bu şekilde. E, böyle bir durumda kısa vadede on beş elli ve on altı seviyesi dirençleri izlenecek arkadaşlar. E, ancak bu seviyelerin geçmişte yalnız e, birkaç defa test edilen seviyeler olmasından ötürü e, güçlü bir direnç olarak e, karşımıza e, çıkmıyor. E, bunu da belirtmekte fayda var. Grafik üzerinde incelemek gerekirse E, zaten buradan on üç yetmiş seviyesini almış olduğu destekle hala bir yukarıya gidişat devam ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, hem burada Ee, özellikle cari açı, açığın e, yüklü miktarda e, rekor kırmasıyla beraber arkadaşlar e, burada yükseliş e, hız, hız e, kaybetmeden devam ettiğini görüyoruz. E, on dört seviyesi arkadaşlar zaten e, direnç seviyesiydi. E, bu seviye aştı şu an. E, on beş seviyesi burada e, kritik olarak bir e, seviye olarak karşımıza çıkıyor. on beş seviyesinin yukarı yönüne aşılmasından sonra arkadaşlar dediğim gibi on beş elli seviyesine kadar e, yukarı çıkma potansiyeli bulunuyor. E, genel e, gelişmelere baktığımız zaman hem teknikte e, hem e, temelde incelediğimiz zaman arkadaşlar dolar T L grafiği e, yukarı yönlü hareketini korumaya devam edecektir. E, on dört doksan şu an e, ara destekleri incelemek gerekirse on dört doksan seviyesinin aşağısına geri çekilmesi durumunda ise e, on dört altmış altı seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var. E, fakat dediğim gibi e, tüm bu gelişmeler ışığında incelediğimiz zaman e, dolar kuru tekrar yukarı yönlü hareketine devam edecektir ve e, on beş seviyesine arkadaşlar büyük ihtimal önümüzdeki hafta içerisinde e, on beş seviyelerinin üstünü konuşuyor olacağız. E, biraz da ons altın tarafına bakalım. E, ons altın tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar yine karşımıza e, Rusya-Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle sert iniş çıkışlar gösteriyor altın şu an e, ve hareketliliğine devam ediyor. E, son zamanlarda altın e, fiyatlamalarında özellikle hareketlilik diğer aylara göre e, kıyasla daha yüksek. E, uluslararası piyasalarda altın fiyatı özellikle petrol fiyatlarındaki sert geri çekilmenin ve e, yatırımcıların risk iştahının geri gelmesinin etkisiyle e, dün iki bin dolar seviyesinin altına geldi. E, bu gerilemede A B D on yıllık e, vadeli hazine kağıdının getirilerinin de arkadaşlar özellikle üç gün üst üste yükselmesi de etkili oldu. E, iki bin yetmiş dolara kadar tırmanmıştı biliyorsunuz ons altın. E, bin dokuz yüz yetmiş dolara kadar da geri çekildiğini görüyoruz burada açıkçası baktığımız zaman. E, burada e, bugün ise baktığımız zaman e, bin dokuz yüz doksan bir e, şu saatlerde e, hareket ediyor. E, bin dokuz yüz yetmiş dolar arkadaşlar destek bölgesi üzerinde hareket etmeye devam ediyor. E, değerli metalde bu bölge üzerinde yukarı yönlü tepki hareketlerinde ise e, iki bin ile iki bin otuz dolar e, sıralı direnç seviyeleri olarak takip edilebilir. Aşağı alanda ise bin dokuz yüz yetmiş bölgesinin e, aşağısına kırması durumunda ise e, baktığımız zaman yine bin dokuz yüz elli seviyesine doğru bir geri çekilme e, yaşanabilir arkadaşlar. Ee, yine e, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin e, haber akışı arkadaşlar piyasanın e, yönü üzerinde belirleyici olmaya devam ediyor. E, biliyorsunuz Türkiye'nin arabulucu ile Antalya'da e, Rusya-Ukrayna arasında e, Türkiye'de vardı arkadaşlar. Zaten üçlü bir e, Dışişleri Bakanları toplantısında somut bir sonuç e, alınamadı. E, müzakerelerde istenilen sonucun elde edilememesine ilave olarak dün bir de A B D tarafından açıklanan Şubat ayı tüketici fiyat endeksi e, yıllık bazda yüzde yedi virgül dokuz ile bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana en yüksek e, artışı kaydetmesi de risk iştahında burada azaltmış oldu.
E, verinin ardından açıklamalarda bulunan A B D Hazine Bakanı Yellen, e, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle enflasyonun bu yıl rahatsız edici düzeyde e, yüksek kalmasının beklendiğini ancak bir e, resesyon öngörmediklerini ifade etti arkadaşlar. E, yine baktığımız zaman tüm bunların e, gelişmelere, e, özellikle savaş ışığında ekonomik gelişmelere bakıldığında ise e, gözler önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan e, F E D toplantısına çevrilmeye başlandı. E, on beş on altı Mart'ta gerçekleşecek toplantı sonrasında hareketliliğin oldukça e, artması bekleniyor açıkçası hem altın hem de dolar T L paritesinde. E, baktığımız zaman iki bin doların aşağısında olduğu için arkadaşlar şu an geri çekilmeler bin dokuz yüz yetmişe kadar e, devam etmişti zaten. E, buradan almış olduğu destekle tekrar iki bin doların e, üzerine iğne at-, atmış olsa da arkadaşlar e, yukarıda e, iki bin seviyesinin üzerinde tutunamadığını görüyoruz. E, tekrar iki bin dolar seviyesinin üzerine geçmesi durumunda yukarıda iki bin otuz iki bin yetmiş seviyeleri e, tekrar bizi bekleyecektir arkadaşlar. E, açıklanan enflasyona baktığımız zaman arkadaşlar Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesini göz önünde bulundurduğumuz zaman e, ons altında yükselişi kaldığı yerden devam edecektir. E, geri çekilmeler olması için özellikle Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi gerekiyor arkadaşlar. E, ılımlı bir havaya bürünürse e, buradaki e, geri çekilmeler devam edebilir. E, F E D özellikle arkadaşlar burada faiz arttırımı yaptıktan sonra da ufak bir geri çekilme beklenebilir. Ee, özellikle alım için arkadaşlar iki bin dolar seviyesinin üzerine beklemek gerekiyor. Ee, olası geri çekilmelerde dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz elli seviyesine kadar, e, geri çekilme görebiliriz. Biraz da gram altın tarafına bakalım. Gram altına baktığımız zaman da arkadaşlar aslında yatırımcının yüzünü e, bir nebze de güldürmeyi başardı. E, küresel altın fiyatlarındaki geri çekilmeye rağmen yurt içinde dolar T L kurunun on dört doksan yedi doksan sekiz seviyesine e, dayanmasıyla gram altın fiyatında e, yukarı çekmesine sebep oldu diyebiliriz. E, geçtiğimiz günlerde gördüğünüz gibi dokuz yüz altmış sekiz seviyesine kadar e, yükselmeyi başarmıştı gram altın. E, daha sonra özellikle ons altın fiyatlarındaki geri çekilmeyle beraber e, dokuz yüz otuz dokuz yüz yirmi altı seviyesine kadar iğne atmıştı. E, fakat dokuz yüz otuz seviyesinin üzerinde tutunmayı başardı. E, şu an dokuz yüz elli seviyesinin üzerinde hareket ediyor arkadaşlar. E, burada direnç olarak dokuz yüz altmış sekiz seviyesi karşımıza çıkıyor. E, onun üzerine geçilmesi durumunda arkadaşlar zaten bin e, seviyesi e, gelecektir. Çünkü dolar T L grafiğindeki yükseliş özellikle önümüzdeki hafta içi e, dolar T L'de on beş seviyesinin geçilmesi söz konusu. E, on beş elli seviyesine kadar yükselmesi durumunda zaten e, burada gram altında yukarı yönlü hareketini e, devam edecektir. E, alım yapmak isteyenler özellikle arkadaşlar e, gram altında her geri çekilme alım fırsatı olarak görülebilir. E, şu an bile baktığımız zaman yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum, alım için güzel bölgede olduğunu e, söyleyebilirim gram altın için. E, gram altının maksimum düşeceği seviye arkadaşlar dokuz yüz otuz seviye. Buradan da zaten e, ikinci kademe alışları e, girilebilir. dokuz yüz otuz seviyesinin aşağısına düşmesiyle e, zaten e, ons altın ciddi bir miktarda arkadaşlar geri çekilme kaydetse de e, maksimum düşeceği dokuz yüz otuz seviyesi Ki zaten Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı göz önünde bulundurduğumuz zaman e, bu seviye arkadaşlar e, yukarı yönlü hareketine devam edecektir gram altında. Biraz da gümüş tarafına bakalım. E, gümüş tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar geçtiğimiz günlerde ons altının yükselmesiyle e, yirmi altı doksan beş yirmi yedi dolar seviyelerine kadar e, yükselmeyi başarmıştı gümüş, e, gümüş fiyatlarında. Daha sonraki gelinen e, özellikle kar satışlarının etkisiyle ve de ons altındaki geri çekilmeyle beraber arkadaşlar burada e, yirmi beş otuz üç dolar seviyesine kadar iğne attı. E, daha sonra da yirmi beş beş yüz yani yirmi beş elli seviyesinin üzerinde kalaraktan arkadaşlar şu an e, kanalımızın tam ortasında e, yer alıyor. E, alım için arkadaşlar e, güzel bölge olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü ons altın e, canlanmaya başladığını söyleyebilirim. E, yirmi beş elli seviyesinin aşağısına ise mutlaka stop loss koymak lazım. E, buradan almış olduğu destekle arkadaşlar tekrar yirmi yedi dolar seviyesine kadar e, yukarıya doğru e, çıkış gözlemlenebilir gümüşte de. E, biraz da Bitcoin tarafına bakalım. E, Bitcoin tarafına baktığımız zaman, zaman da arkadaşlar kırk bin doların burada e, hemen altında e, işlem görüyor. Yani düşüş ivmesi e, kazandığını görüyoruz burada Bitcoin'in de. E, son günlerde otuz beş bin dolar ile kırk beş bin dolar aralığında sıkışmış durumda arkadaşlar. E, A B D Başkanı Biden dün biliyorsunuz kripto para kararnamesini imzaladı. E, kripto para piyasası bu gelişmeyi negatif olarak fiyatlamadı aslında. Ancak akşam saatlerinden itibaren kar satışlarında etkisiyle e, piyasada bir e, geri çekilme görmeye başladık. E, Bitcoin e, önemli direnç seviyelerini aşamadı arkadaşlar ve satış baskısıyla e, burada karşılaştı. E, Avrupa Birliği tarafında da arkadaşlar on dört Mart tarihinden e, itibaren arkadaşlar e, oylanması beklenen kripto para yasası tasarısı var. E, Rusya-Ukrayna savaşı ve önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan e, F E D toplantısı gibi birçok risk de e, masada olduğunu hatırlatmakta fayda var. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar kırk bin dolar seviyesi üzerinde e, kalıcı mum kapanışı yapmadığı sürece e, alım yapmak için şu an uygun bir e, seviye olmadığını görüyoruz. Eğer ki kırk bin dolar seviyesinin üzerine e, kalıcı olarak yukarı yönlü e, kırması durumunda ise arkadaşlar yukarıda kırk üç bin dolar kırk beş bin dolar seviyesine kadar e, yol alacaktır. E, fakat e, kırk beş bin dolara gelmesinden sonra önce e, burada kırk üç bin e, barajını aşması gerekiyor ki e, yukarı çıkışlar hız kazansın. E, zaten Bitcoin bu aralar arkadaşlar özellikle kırk beş binle e, dediğim gibi arkadaşlar burada e, bu seviyeler özellikle otuz beş bin dolar arasında e, sıkışmış durumda arkadaşlar. Eğer burada e, otuz beş bin dolar seviyesinin aşağısını e, kırması durumunda ise otuz iki bin otuz dört bin e, dolar seviyesine kadar arkadaşlar e, gidişat e, hızlanabilir. E, şu an e, kırk bin dolar seviyesinin aşağısında olduğumuz için e, alım yapmaktan ziyade arkadaşlar e, satış baskılarıyla karşı karşıya kalabilir Bitcoin. Biraz da gümüş T L tarafına bakalım.
Gümüş T L tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar burada on iki elli yedi seviyesine kadar geçtiğimiz günlerde yükseldiğini görmüştük. Daha sonraki gelen satış baskısıyla özellikle geriledi arkadaşlar. on iki on seviyesinin aşağısına düşse de daha sonra sert bir şekilde yukarı çıkmayı başardı. Şu an baktığımız zaman özellikle ara destek olarak on iki yirmi beş seviyesi karşımıza çıkıyor. E, alım için özellikle on iki elli yedi yani şu seviyenin kırılmasıyla e, yukarıda daha önce iğne atmış olduğu on üç yirmi on üç on dokuz seviyesine kadar e, yükselme potansiyeli devam ediyor. E, özellikle alım yapacak arkadaşlar on iki elli yedi seviyesinin üzerine beklemesi gerekiyor. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, olası bu durumda geri çekilmeler arkadaşlar maksimum gümüşte gördüğünüz gibi e, on iki seviyesine kadar geri çekilecektir. Zaten gümüşte de arkadaşlar her geri çekilme alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. E, genel beklentim dolar kurundaki yükselişle beraber arkadaşlar ons altında buna destek verip e, burada gümüşün on üç yirmi seviyesine kadar yükselme potansiyelinin olduğunu e, söylemekte fayda var. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.